Gündoğdu fabrikamızda bir yangın olduğunu şey yaptık ki Gündoğdu fabrikamız bu organizenin en büyük işletmelerinden bir tanesi. Ve 27 dönüm arazi üzerine kurulu büyük bir ana fabrikası. Büyük ihtimal yangın elektrik kontağından çıktığını düşündüğümüz bir yangın. Ama normal bir yangına 7 dakikada yangın her tarafı sarıyor. Bu bir mobilya mağazası olduğu zaman 3-5 dakikada, yani süngerinden, ahşabından, diğer malzemelerinden düşündüğümüz zaman 3-5 dakikada her tarafı etkileyebiliyor. Haber alır almaz biz olalım ki biliyorsunuz itfaiye Büyükşehir Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi, diğer ilçe belediyelerindeki imkanlarla, il belediyesi, AFAD, 112'si, bütün herkes burada. Sevindirici olan tek şey Allah'a şükür can kaybı yok. Ancak bir itfaiye yerimiz yangına müdahale sırasında büyük ihtimal kolu kırıldı. Onu hemen 112 aldı götürdü. Yangına müdahale hala daha devam ediyor. Diğer binaya sıçramamasına çalışıyoruz. Elektrikleri kesildi. Ama bu şekilde bu organizedeki 3. 5. yangın son bir yıl içinde. Bir, belki daha dikkatli olmamız gerekiyor. İki, gerçekten bir yangın master planının belki yapılması gerekiyor. Üçüncüsü de belediyelerin itfaiye yeri almasında maalesef KPSS şartı getirdiler. Maalesef şey yaptılar. Yani bunu kendi yerel imkanlarıyla beraber seçilmesi lazım ve güçlü kuvvetli olan kişilerden bir seçme hakkının olması lazım ki bunu güçlendirelim. Büyükşehir Belediyesi şu anda Arsin'de bir itfaiye yeri yaptı. Yaklaşık 15 gün sonra biz onlara bir yer verdik. Yaklaşık 15 gün sonra faaliyete geçecek olan bir yer. Ama bunu mevzuatlarla da güçlendirmemiz lazım. Hem bizim hem de herkesin bu konuda daha da duyarlı olması lazım. Evet. Teşekkür ederim.